Ölürüm de vermem.
Dede. Seni boğarım. Sancağı nereye sakladın?
Vatan haini. Senin gibi torun olmaz olsun. Hakkım sana haramdır.
Şerefsiz hain. Askerlerin yüz karası.
Yapma. Yapma, öldürme beni.
Ne? Duymadım. Anlamadım. Ha?
Dede, iyi misin? İyi misin dedeciğim?
Dede? Bu alçaklar ne istediler senden?
Bu hain benim torunumdur. Emanet gayri sizdedir. Sahip çıkın. Yabana kaptırmayın. Ölün ama yere düşürmeyin. Sancak namustur evlat. Fedailer ister. Sancağa fedai olun.
Dede, Allah senden razı olsun.
Dedeciğim, bak gerçekten iyisin değil mi?
Ben idare ederim evladım.
Maşallah.
Hadi beyler çıkıyoruz.
İyisin değil mi? Hem orada koştun, yaran var dostum ya. Öf, hiç laf dinlemiyorsun ki Kordon dostum.
Hadi.
Bir
Çabuk olun.
Tamam doktor, bir şeyim yok.
söz dinle.
Toparlanın.
İyi.
Hadi gidiyoruz. Hadi siper siper. Siper alın.
Geç içeri geç.
Çabuk olun, yaralıları alın.
Haydi.
Ulan buraya kavgaya mı geldin sen? Manyak mısın lan sen?
Manyağım.
Lan kafayı yemiş bu. Ya da kesin bir oyun var.
Eceline mi susadın lan sen?
Ecelime susadım. Öldürün lan beni. Şahin. Sana geliyorum.
Celil! Celil iyi misin?
Komutanım. Kötü sıkıştık.
Cephanemiz de azaldı. İdare edin çocuklar.
Ateşi kesin lan! Sancağı teslim edin. Canınızı bağışlayayım. Sıkıştınız. Bittiniz lan. Bittiniz. Sancağı teslim edin.
Bizim sancağımız bez parçası değil. Yüreğimizin bir parçasıdır. Biz yaşarken sancağa elini bile süremeyeceksin.
Kanımızın son damlası akmadan bu sancağı alamazsınız.